Evet, şu an tren geliyor. Bakalım orijinal mi de orijinal değil ya. Genellikle şöyle oluyor arkadaşlar. Fark ettim ben bunu. Hem diyelim ki diyelim ki hem daha hem daha dünkü seferde, yani İzmir Nazilli seferi var diyelim. O şimdi M T O, M, M T on beş dört yüz otuz yedi idi. Yarın da şey oluyor. Bu neyse daha sonra anlatırım ben bunu.
Aydın, Nazilli, Denizli yönüne gidecek olan tren birinci perona gelmiştir. Ortaklar, Aydın, Nazilli, Denizli yönüne gidecek olan tren birinci perona gelmiştir.
Bu otuzuncu çalışanı göstermeyeyim. Ve evet arkadaşlar, tren kalktığında sizinleyim. Evet, şu an tren kalkıyor. Ve evet gitti. Ve evet arkadaşlar, um, umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki bir dahaki video, video görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.